Kahvaltı yapalım daha.
Söz verdik diye.
E diyelim ben ha.
Benim dedi.
Bir daha arasana burada.
E bir daha ara.
Şimdi adam en sonunda şey yapar.
Ece. Biraz sonra dışarı çıkalım oyna, tamam mı kızım? Taş mı toplayacaksın? Ne yapacaksın taşları?
Sen gidip eve baktın mı buralarda?
Bak dün akşam diyor.
Taşları boyayacağım akrilik boyayla.
Ha.
Akrilik boyayla.
Yarın dedi.
Ne yapacaksın?
Söz verdik.
Tamam kızım.
Üç liradan fazla kim verecek ya?
Boya arkadaşlarına da götür okulda, olur mu?
Olur.
Bunlar boşa al. Yeniden bir çay demleyelim.
Tülay.
Efendim?
Kıza söyle de bir arasın bakalım.
Kime?
İşte aynen öyle diyorlar abi. Ben de onu. Şimdi ben buradan çıkınca yine sana bilgi vereceğim. Tamam mı? Plan bu ama.
Biz şu anda Devlet Demiryolu istasyondayız. Vagonda yaşıyoruz. Evimizde ağır hasarlı. Giremiyoruz. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde hiçbir şey alamıyoruz. Tabii ki öncelik olarak diğer yıkım yerlerine gittiği için hiç şeyimiz yok. İşte Allah'ıma çok şükür çocuklarımızı kurtardık. Sağlıkları, sıhhatleri yerinde. O kadar. Burada yaşamaya çalışıyoruz ama ev sıkıntıları var. Öbür depremde de kalmıştık. Bu ikinci. Elazığlı da değilim. Burada akrabam, tanıdığım kimsem de olmadığı için ilk geldiğim yer burası. Allah razı olsun, onlar da hemen temin ediyorlar, ayarlıyorlar. Sıcak da en azından hava çok soğuk olduğu için sıcak bir yerde oturuyoruz yani. Aslında en kötü zamanında, en kötü anında kurulan dostluklar çok güzeldir ya.
Vagonda ekmeğini paylaşıyorsun, <laughs> suyunu paylaşıyorsun. O hiçbir zaman unutmayacağım şeyler yani. Devletimize, ona Allah Rabbim devletimize zeval vermesin. Allah on, onları güç kuvvet versin. Ben e, vagon gittiği zaman deseler ki Maraş'a veya başka yere bu vagon gidecek, seve seve ineceğim. Çünkü oradakiler daha mağdur ama benim gidecek hiçbir yerim yok. O kadar.
Tren istasyonunda Allah devletten, devlet demir yollarımızdan razı olsun. Bir imkan tanımış, ellerinden geldiğinin fazlasıyla yemesidir, içmesidir, elektriğidir, suyudur, şeyde her şeyini karşılıyorlar. Abi biz depremden beri yaşıyoruz. Allah razı olsun diyorum ya de, devletimizden, devlet demir yollarımızdan, müdürlerimizden, amirlerden. Yani ne diyeyim sana, kim sorumluysa bu imkanı bize tanımış. Yememize, içmemize, bilmem neyimize kadar karşılıyor.